Harici düşmanların zuhur ve tehacümünde, harici düşmanlar saldırdığı zaman, hücum ettikleri zaman dahili adavetleri unutmak ve bırakmak. Dahili adavetler, dahili kırgınlıklar, çekişmeler olabilir ama bunları unutmak olan bir maslahat-ı içtimaiyeyi en bedevi kavimler dahi takdir edip yaptıkları halde harici düşmanlara karşı dahili adavetleri unutma maslahatını, faydasını, özelliğini en bedevi aşiretler bile, kavimler bile gösterdikleri halde şu cemaat-i İslamiye'ye hizmet dava edenlere ne olmuş ki birbiri arkasında tehacüm vaziyetini alan hadsiz düşmanlar varken cüz'i adavetleri unutmayıp düşmanların hücumuna zemin hazırlıyorlar. Doğru mu? Yani şu anda tüm cemaatler, tarikatlar, STK'lar hepsini düşünün. Kendi aralarında mutlaka çekişmeleri, bazı adavetleri, bazı kırgınlıkları var. Ama bugün Siyonizm arkasına diğer ideolojik yapıları, diğer batıl dinleri de alıp alem İslam'a saldırıyorsa bu dahili adavetleri, kırgınlıkları unutup ta bu virüsü def edinceye kadar uğraşmaları gerekirken maalesef bunu yapmadıkları için Siyonistlerin saldırılarını kolaylaştırıyorlar ve alem İslam'ın küffar tarafından istilasına zemin oluşturuyorlar. Şu hal bir sukuttur, bir vahşettir, hayat-ı içtimaiye İslamiye'ye bir hıyanettir. Cenab-ı Hak tez zamanda ittihadı İslam'ı sağlayacak, adeta bir şahs-ı manevinin azaları gibi, bir manevi geminin mürettebatı gibi ve bir fabrikanın çarkları gibi ittihad ederler de ta ki bu alem İslam'ın üzerine çökmüş bu hastalıklar ve musibetleri bertaraf edebilsinler.